Dünyanın en iyi futbolcusu Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo diyenler abone olsun, Messi diyenler like atsın. Real Madrid mi daha iyi yoksa Barcelona mı? Real Madrid diyenler abone olsun, Barcelona diyenler like atsın.
Icardi mi Dzeko mu? Icardi diyenler abone, Dzeko diyenler like atsın.
Galatasaray mı yoksa Fenerbahçe mi? Galatasaray diyenler abone olsun, Fenerbahçe diyenler like atsın. B M W mi daha iyi yoksa Mercedes mi? B M W diyenler abone olsun, Mercedes diyenler like atsın. Araba mı daha iyi yoksa motor mu? Araba diyenler abone olsun, motor diyenler like atsın. Son model bir Samsung'unun mu olmasını istersin? Ya da son model bir iPhone'unun olmasını istersin? Samsung diyenler abone olsun, iPhone diyenler like atsın. Bu bayrağı sevenler like atıp abone olsun, sevmeyenler boş geçsin. Muslera mı Livakovic mi? Muslera diyenler abone olsun, Livakovic diyenler like atsın.
Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo diyenler abone olsun, Messi diyenler like atsın. Icardi mi Dzeko mu? Icardi diyenler abone, Dzeko diyenler like atsın. Haaland mı Mbappe mi? Haaland diyenler like atsın, Mbappe diyenler abone olsun.
Bu bayrağı sevmeyenler like atıp abone olsun. Zaha mı Tadic mi? Zaha diyenler abone olsun, Tadic diyenler like atsın. Manchester City mi yoksa Manchester United mı? Manchester City diyenler like atsın, Manchester United diyenler abone olsun. Bu futbolcuyu bilenler ve sevenler like atıp abone olsun, sayımızı bilelim. Bu futbolcuyu bilenler ve sevenler like atıp abone olsun, sayımızı bilelim. Bu bayrağı sevenler like atıp abone olsun, sevmeyenler boş geçsin.
Kedi mi köpek mi? Kedi diyenler like atsın, köpek diyenler abone olsun. Sence Galatasaray mı şampiyon olacak yoksa Fenerbahçe mi? Galatasaray diyenler abone olsun, Fenerbahçe diyenler like atsın. Bu futbolcuyu bilenler ve sevenler like atıp abone olsun, sayımızı bilelim. Maradona mı Pele mi? Maradona diyenler like atsın, Pele diyenler abone olsun. Ramos mu Maldini mi? Ramos diyenler abone olsun, Maldini diyenler like atsın. Bu bayrağı seviyorsan boş geç. Bu bayrağı seviyorsan like atıp abone ol. Nike'ın mı kramponu daha iyi yoksa Adidas'ın mı? Nike diyenler abone olsun, Adidas diyenler like atsın. Galatasaray'ın mı formaları daha iyi yoksa Fenerbahçe'nin mi? Galatasaray diyorsan abone ol, Fenerbahçe diyorsan like at. Bu YouTuber'ı seviyorsan like atıp abone ol. Galatasaray'ın mı taraftarları daha iyi yoksa Fenerbahçe'nin mi? Galatasaray diyenler abone olsun, Fenerbahçe diyenler like atsın. Pitbull mu Kangal mı? Pitbull diyenler like atsın, Kangal diyenler abone olsun. B M W mi daha iyi yoksa Audi mi? B M W diyenler abone olsun, Audi diyenler like atsın. Futbolu seviyorsan like atıp abone ol. Bu arabayı seviyorsan like atıp abone ol. Ronaldinho mu Neymar mı? Ronaldinho diyenler abone olsun, Neymar diyenler like atsın. Aslan mı kaplan mı? Aslan diyenler abone olsun, kaplan diyenler like atsın. Bu futbolcuyu sevenler like atıp abone olsun. Chelsea mi Arsenal mı? Chelsea diyenler like atsın, Arsenal diyenler abone olsun. Kangal mı kurt mu? Kangal diyenler abone olsun, kurt diyenler like atsın. Clash Royale mı Clash of Clans mı?
Clash Royale diyorsan abone ol. Clash of Clans diyorsan like et. Crow mu Leon mu? Crow diyenler like atsın, Leon diyenler abone olsun. Bu futbolcuyu sevenler like atıp abone olsun. Bu futbolcuyu sevenler like atıp abone olsun. P U B G Mobile mi yoksa Brawl Stars mı? P U B G Mobile diyorsan abone ol, Brawl Stars diyorsan beğen. Trabzonspor mu Beşiktaş mı? Trabzonspor diyorsan like at, Beşiktaş diyorsan abone ol. P E S mi FIFA mı? P E S diyenler abone olsun, FIFA diyenler like atsın. Bu oyunu seviyorsan like atıp abone ol. Bu arabayı seviyorsan like atıp abone ol. Yamal mı Arda Güler mi? Yamal diyenler boş geçsin, Arda Güler diyenler like atıp abone olsun. Galatasaray'ın mı takım otobüsü daha güzel yoksa Fenerbahçe'nin mi? Galatasaray diyenler abone olsun, Fenerbahçe diyenler like atsın. Bugün oynanacak Türkiye-Portekiz maçını sizce kim kazanacak? Türkiye diyenler like atsın, Portekiz diyenler abone olsun. mister Beast mi Speed mi? mister Beast diyenler abone olsun, Speed diyenler like atsın. Shelly mi Bull mu? Shelly diyenler abone olsun, Bull diyenler like atsın. Galatasaray'ın stadyumu mu yoksa Fenerbahçe'nin mi? Galatasaray diyenler abone olsun, Fenerbahçe diyenler like atsın. Bugün oynanacak Türkiye-Çekya maçını sizce kim kazanır? Türkiye diyenler like atsın, Çekya diyenler abone olsun. Bu yayıncıyı seviyorsan like atıp abone ol. E-futbol mu Brawl Stars mı? E-futbol diyenler like atsın, Brawl Stars diyenler abone olsun. Yaz tatili mi, kış tatili mi? Yaz diyenler abone olsun, kış diyenler like atsın. Bu futbolcuyu seviyorsan like atıp abone ol.
Kangal mı Doberman mı? Kangal diyenler abone olsun, Doberman diyenler like atsın.
Euro iki bin yirmi dört finalini İspanya mı kazanır yoksa İngiltere mi? İspanya diyenler abone olsun, İngiltere diyenler like atsın.
Bu futbolcuyu seviyorsan like atıp abone ol.
Immobile mi daha iyi yoksa Icardi mi? Immobile diyenler abone olsun, Icardi diyenler like atsın. Köpek balığı mı daha güçlü yoksa katil balina mı? Köpek balığı diyenler abone olsun, katil balina diyenler like atsın.
Bu futbolcuyu seviyorsan like atıp abone ol.
Muslera mı daha iyi yoksa Volkan Demirel mi? Muslera diyenler abone olsun. Volkan Demirel diyenler like atsın. Kangal mı ayı mı? Kangal diyenler abone olsun, ayı diyenler like atsın. Immobile mi yoksa Dzeko mu? Immobile diyenler like atsın, Dzeko diyenler abone olsun. Aslan mı Kartal mı? Aslan diyenler abone olsun, Kartal diyenler like atsın. Quaresma mı Alex mi? Quaresma diyenler like atsın, Alex diyenler abone olsun. Saint Maxim mi Zaha mı? Saint Maxim diyenler like atsın, Zaha diyenler abone olsun.